Biz İrlanda'nın dört iliyiz ve Kuzey İrlanda'ya değeriz. Ben Connacht. Ben batı yönündeyim ve 5 ilçeden oluşmaktayım. Bu Galway, sonra Leitrim, Mayo, Roscommon ve Sligo ile devam eder. Benim adım Munster, İrlanda'nın güneyindeyim. Ayrıca 6 ilçeden oluşuyorum. Bu harika değil mi? Clare, Cork, Kerry, Limerick, Tipperary ve Waterford. Evet, bunların ismi. Benim adım Munster, Kuzey İrlanda'ya dokunuyorum. Bu çok güzel. 3 ilçeden oluşuyorum. İsimlerini çok hızlı söylemeyeceğim. Bunun adı Cavan. Benim batı yönümdedir. Bu da Donegal. Benim en kuzeyimde ve Kuzey İrlanda'ya değen adamdır. Bu da Monaghan. Bu sonuncusu. O benim doğumdadır. Evet, doğru. Benim adım Leinster. Bu adanın doğusunda. 12 ilçem var. Evet, bu fazla. Carlow ile başlayalım. Başkent olan Dublin bu. Ve Kildare ve Kilkenny ve Laois ile devam edelim. Longford, Louth, Meath, Offaly, Westmeath, Wexford ve Wicklow gördüğünüz gibi. Benim adım İrlanda, illerimi öğrendin ve bir başkentim var, adı Dublin. Gideyim şu bayrağa bakın. Ben St. Patrick Katedrali ve Kerry'nin halkası, Blarney Taşı ve Blarney Kalesi'nin eviyim. Biz İrlanda'nın dört iliyiz ve Kuzey İrlanda'ya değeriz. Mahmut Enes Akçay.